Sizin bana bir sürpriziniz varmış. Ben hemen koşa koşa indim ve bu sürprizi çok merak ettim.
Baba! Atkı atkı!
Yaklaşayım. Atkıyı unutmuşuz ama biraz ipucum oldu sanki Göktuğ.
Baba!
Yaklaşıyorum.
Al!
Tada! Harika bir kardan adam yapmışlar babayla. Süper Göktuğ. Bayıldım. Evet, bizim bir atkıya ihtiyacımız var. Çınar sen de gel, araba gelmesin. Ya bunu biraz inceleyebilir miyiz Göktuğ?
Anne tabi benim kardan adamım.
Ya yanakların al al olmuş. Evet, neler kullandınız?
Anne havuç değil bir de şımarta.
Havuç, zeytin, evet. Evet, çok güzel. Bakın gözlerini zeytinden yapmışlar. Burnu havuçtan olmuş. Ay çok güzel. Biraz soğuk, biraz üşümüşüz ama neyse artık. Bunu sadece süpürgesi ve neyi eksik? Kardan adam üşüyor. Şey eksik. Atkısı, evet.
Evet.
Hemen getirmemiz lazım.
Anne baba.
Bir de Çağan'ın küçük kardan adamına bakalım. Çağan'cığım.
Anne şimdi kardan adamımı ben yıkacağım.
Evet. Ya ama ben çok merak ediyordum onu Çağan.
Ne çıkacak?
Ne çıkacaktı?
Perişan gibi böyle çıktı.
Ha, peluş Angry Bird'den yapıyordun sen. Çok harika. Dur bakalım. Ay ay.
Anne kalla kalktı.
Sanki biraz üşüdük mü Çağan?
Anne.
Evet, atkımız geldi. Süper. Hadi bakalım.
Ben giydiririm.
Giydirelim atkıyı. Bak arkadan dolayalım Çınar.
Baba. Baba giydiririm.
Hadi hadi beraber yapabilirsiniz. Babadan biraz yardım alalım.
Atkımı giymişsiniz. Bu atkıyı sana getirdim.
Ya rengarenk çocuklar çok şıkmış.
Şuna yedeceksiniz. Bana değil. Baba şu kafasını
Biraz kafası büyük gibi ama çok tatlı duruyor.
zaten.
Koca kafalı bir kardan adam.
Canavar kardan adam.
Şimdi bir de süpürge gibi bir şey bulmamız lazım. Bulabilir miyiz acaba? Nerede olabilir? Koş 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 Çağan.
Kar.
Hemen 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 kapat kapat.
Anne.
Küçük ya, bak Göktuğ arkadan da çok şık görünüyor bu ya. Şöyle bir indir bakalım.
Anne.
Angry Bird'ü de yapacağız küçücük biz.
Atkı giymişti. Anne atkı giydirdik çok üşümüş.
Evet. Çok üşümüş anneciğim. Şapka vermek isterdik ama şapkaların hepsi sizde. Bir dahakine evdeki fazla...
Anne yanına kendi şapkamı verir.
Hayır Çağan sen üşüyebilirsin. Evdeki fazla şapkalardan getirebiliriz. Anlaştık mı?
Anne bir de şapka yapalım ama. Sen şapkanı verebilirsin değil mi?
Evet, şimdi kardan adamla güzel bir poz verelim.
Senin montunda şapkan var.
Hepiniz bir poz verin kardan adamla.
Şapkanı kardan adama verebilir.
Bir bay bay yapın. Bay bay çocuklar. Ay Çınar çıkarma. Ay çok soğuk. Hemen Çınar'ın şapkasını geri tak.
Anne.